Survivor diye bir şey çıkardılar burada. Ali kötüle bizi buraya geldi dediler bize yarışacaksınız uşaklar. Oduru kalkacaksınız, sadece yarışacaksınız. Başka bir şey yaptırmayacağız. Burada lahana çiçeği uyuyoruz, kömre taşıyoruz, odun taşıyoruz. Bu ne işti ben anlamadım. Bu lahana güstelim olmasa arkadaşlar ben aç kalırım buralarda. Bu enerjimi, bütün enerjimi bundan alıyorum yani. Bu lahana çiçekliği komple benim. Buradan baktım mı ta oraya kadar benimdi. Buranın diğer yarışmacıların bundan haberi yok. Kimse duymasın. Sessiz olun, tamam. Sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Halkımız beni seviyor, güveniyor, biliyorum.
Evet arkadaşlar, çok yoğun bir yarışmanın içinden gidiyoruz. Diğer arkadaşlarla biraz haşır neşiriz. Yeniyorum onları. Bilmişler geçenki yarışmayı tekrarlatacaklar değiller. Ben kazandığıma inanıyorum. Güçlerimi, kuvvetlerimi hep mandalinadan alıyorum. Yiyeceğimiz çok bir şey yok. Sadece hamsi kuşuyla geçiniyorum. Bulgurumuz, pirincimiz çok az bir şey kaldı. O bir tane arkadaş var orada, o biraz sarmayı bana, o bahçelere yanı geliyor. O oralarda bir şey buldu, bizden gizli, farkındayım. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yani yarışma hakkında konuşmam gerekiyorsa eğer, yani bazı hatalar oldu, hakkım yenildi, soğuk hava şartlarında yarışıyoruz. Bu bizi hayli bir yoruyor ama seviyoruz bu işi. Öyle arkadaşlar, bir daha bu tarafa doğru anlatayım. Dediğim gibi yoğun köy şartları altında yarışmak zor tabii ki. Dedemle de uğraşırız. Dedem de iş yaptırmaya çalışıyor. Yarışmacı Resul Bey'e de bir şeyler burada söylemek istiyorum. Yani çok çirkefçe oynuyor. Yani orada bir kural hatası yaptıysan, madem ki VAR'a bakıyoruz, yani orada benim atışım geriden gelebilir. O zaman VAR'da oraya da bakmamız lazım. Beni desteklemenizi rica ediyorum. Sizin için savaşacağım. Savaşacağım.